Efendim merhaba, tekrardan başka bir videoyla karşınızdayım. Bu video aslında çok kısa bir video olacak. Duyuru tadında bir video olacak. Çünkü yeni bir karar aldım kanal hakkında. Bildiğiniz üzere bayağıdır içerik üretmiyorum veya <laughs> YouTube'a video atmıyorum. Bunun sebebi ise aslında gameplay, let's play, işte walkthrough artık ne derseniz veya bu tarz böyle kısa kısa konuşmalı <laughs> video dışında, yani onları aslında kanalda artık yer vermemeye karar verdim. Bunun sebebi aslında hem bu içeriklerin oldukça ucuz içerikler olması. Yani aslında burada hani başka kanallara falan laf sallamıyorum. Sadece kendi potansiyelim çerçevesinde konuşuyorum. Benim sınırlarıma gerçekten birazcık uygun olmayan içerikler. Benim için artık basitleşmiş içerikler. Ve ben bu kanalı böyle işte sallıyorum. Dead Space'e başlamıştık. Dead Space bölüm 1, Dead Space bölüm 2, işte 100'e kadar sallıyorum mesela. 100 bölüm kanalda böyle bir sürü Dead Space videosu, bir sürü Minecraft videosu, ne bileyim bir sürü işte oturup konuştuğum video olmasını istemiyorum. Artık işi daha ya profesyonel diyecek kadar iyi değilim. Fakat birazcık daha işleri metinsel olarak yansıtmak istediğim için böyle bir karara başvurdum. Tabii siz bu tarz yine konuşmalı böyle vlogumsu videolar isterseniz böyle kısa kısa, yani işte sallıyorum. Daha geçenlerde bildiğiniz gibi PlayStation 5'in fiyatları falan hakkında yeni bir gelişme oldu, vergilerle vesaire hakkında. Onlarla ilgili mesela oturup konuştuğum bir video olabilir, konuşmalı vlog tarzında video olabilir. Bu tamamen sizlere bağlı, sizlerin yorumuna bağlı, sizler nasıl isterseniz ona bağlı. Hani öyle videolar olmasını istiyorsanız benim için yani hava hoş, benim için daha iyi hatta. Hem kanal boş kalmamış olur hem de en azından daha sizlerle iç içe olurum ve daha hızlı içerikler yaparım. Ama fakat yani ben bu şeyin tarafında değilim. Ben bu vlog yapmanın tarafında değilim ama siz isterseniz neden olmasın. <laughs> Benim için de belki kolaylık olur. Onun için dediğim gibi metinli videolar gelecek. Zaten uğraştığım 3 tane içerik var şu an. Bu 3 tane metin var daha doğrusu. Bir tanesi bitti. Bitti bitecek. Hatta 2 tanesi bitti. Yo, 5 tane yapıyorum. <laughs> 5 tane içerik yapıyorum. 2 tanesi bitti şimdi. Sadece onlar da kısa kısa video bu arada. 1-2 dakikalık videolar. Sonrasında büyük büyük videolar gelecek. Spoiler olmasın şimdi. Neyse bu kadardı. Birazcık uzun oldu hatta. Niye 3 dakika oldu? Kendinize iyi bakmayı unutmayın efendim. Bir sonraki kurgulu veya normal videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın efendim. Hoşçakalın.